Arkadaşlar, ee, kışa hazırlıklarımızda yine önemli bir konu olan şase terminali, e, tekne tuş takımı, kornamız, panel saatleri. E, teknelerde güzel olan şey her şeyin bir yerde toplu olması, bütün kontrolün veya bakımın tek noktaya odaklı olması. Bir arabayı e, temizlediğiniz zaman kadar buralarda e, kış bakımınızı yapabilirsiniz. Mesela şase terminali elektrik dağıtıcıdır. Burası eksi. Hepsi. Bütün eksiler buradan alınıyor. Bakın bunu yağlayacaksınız güzelce, temizleyeceksiniz. Sonrasında iki sene üç sene sıkıntı çekmeyeceksiniz. Tüm fişleri yağlamanız, söküp tekrardan yerine takmanız bir araba temizliği kadar zaman alır. Mümkünse böyle paslanır teybiniz varsa onu da çıkartırsanız güzel olur. Bu da dümen kutumuz. Bunu buradan söküp, şuradan söküp, bu dış tel bağlantısıdır. Şu arkaya gider, şu siyah olan. Şu vidayı gevşetip bu faturalıdır. Tık diye bunu çıkartırsınız. Dümen telini yağlarsınız. Bir ters tur yaptırırsınız. Çeker içeri, sonra düz turla atar. Dümeniniz yağlanmış olur. Dış dümen yağı zaten kolaydır. Hepinize iyi seyirler dilerim.